Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da nasıl günde 6 veya 7 token kasabilirsiniz onu göstereceğim. Hemen ilk taktiğimizi göstereyim. İlk taktiğimiz tabii ki Daily Quest. Bir dakika, ben yapmışım. Sizi dünyaya götürerek göstereyim. Bu Daily Quest'e giderek burada, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu Daily Quest'e giderek buradan günün quest'ini alabilirsiniz. Mesela bugün quest'i ne kadar olmuş? Adam 6 VL satıyor. 6 VL alıp ilk tokeninizi bölüp kasabilirsiniz. Şimdi Daily Quest'i aldık. Telefona geldik. 1, 2, 3, 4, 5 yazdık. Burada vermeden önce ne yapıyoruz? İkinci taktik için büyük kuptan şundan alırsanız eğer ki Daily Quest'ten gelen tokeni %25 ihtimalle ikinci tokeni veriyor size. Yani iki kere token gelme şansı oluyor. Şimdi ikinci tokenimizi de aldık. Üçüncü taktiğimiz ise /roles yazarak günün hangi quest'e, o gün hangisi ise bugün neymiş bakalım mı? Quiz select. Bugün Farm Day diyor. Ben yaptım ama siz de yaparak o gün hangisi ise hangi quest'te ilk yaptığınız görevde size Grow token veriyor bir tane. Genelde görevler kolay. Şimdi üçüncü tokenimizi de aldık. World'ümüze geri dönelim. Buradan yine 1, 2, 3, 4, 5 girerek Goals'e giriyoruz. Burada eğer ki bu %60 olursa siz bu üçünü tamamladığınızda bir token veriyor. Ve böylelikle dördüncü tokeniniz de bedava. Tamam, iyi güzel. Dördüncü tokeni de aldık. Şimdi beşinciyi nasıl alacağız? Burada daily bonus var. Daily bonus'a bastığınız zaman bunların hepsini, genellikle kolay ve bilinen şeyler, hepsine yaptığınız zaman sonuncusunda size iki tane token veriyor. Yani size toplam 6 tane tokeni bedavaya almış oluyorsunuz. İyi güzel ama ben bunları nasıl tamamlayacağım diyenler ise şöyle açıklayayım. Gem bonus mesela. Ben 70 levelim. 700 gems kastığım zaman 70 gems veriyor ve gem bonus böylelikle tamamlamış oluyor. Fish bonus ise tuttuğum ilk balıkta bonus olarak balık veriyor ve fish bonusu tamamlıyor. Surgery yaptığım ilk surgery'de double prize, yani ikinci kez ödül veriyor ve bu da tamamlamış oluyor. Ginger bulduğum zaman, aradığım zaman dünyada yine bonus ödül veriyor ve bunu tamamlamış oluyorsunuz. Süper bonus ise bu crime'de suçlular var. Evet, bunları tamamladığınız zaman bunu da tamamlamış oluyorsunuz. Yani bunları ilk yakaladığınız suçlu da bu bonus şeyini tamamlamış oluyorsunuz. Token'de zaten token quest'i birinci quest olarak yaptık. Lobster bonusu da şöyle yapabilirsiniz.
Bakalım burada var mı? Hemen bakalım. Burada satan yok. Büyük quest'te vardır kesinlikle. Evet. Bakalım. Galiba yok. Ama genellikle bu quest'te satan oluyor. Ben şu an video çektiğim saat geç olduğundan dolayı kimse yok World'de. Ama Lobster görevinde böylelikle tamamlayabilirsiniz. Wolf bonus ise şöyle oluyor arkadaşlar. Wolf dünyasına gidelim hemen. Burada bu Wolf şeyiyle bunu basarak Wolf dünyasına gidiyorsunuz ve Wolf dünyasını tamamlamanız gerekiyor. Parkur genellikle kolay oluyor. Pet bonus, Pet Battle yapıyorsunuz. Hemen bu Battle'a gidelim. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Pet bonus içinse bu Battle'a geldik. Burada hayvanınızı güreştiriyorsunuz, savaştırıyorsunuz. Tabii ilk önce bunun için de bu Battle'dan ona uygun bir şey almanız gerekiyor, kendinize uygun. Şu anda bunları yaptığı gibi. Böylelikle pet bonus'u da tamamlayabilirsiniz. Sıradakine gelecek olursak, evet, en belki de karışığı bu. Hemen bunu da şöyle göstereyim. Bu Science'a gidelim. Zaten daha önce gitmiştim. Evet. Şunlardan yapmak arkadaşlar. Bu makineye koyup da tek tek aynı renklere denk getirmemiz gerekiyor. Bunun videosunu başka bir zaman çekeceğim. Detaylı bir şekilde. Daily, evet. Cooking bonus. En kolaylarından bir tanesi de bu. Hemen göstereyim bunu da. Arkadaşlar yemek yapmanız gerekiyor bunda. Size lazım olanlar fırın, başlama, saniye sayıcı ve bitirici. Bu kadar. Buradan yemek yaptığınız zaman yine double prize vererek bonusu almış oluyorsunuz. Zaten life bonusu 3 goals tamamladığımız zaman veriyordu bize. Bunları 12 tane şey tamamladıktan sonra 13. olarak mega bonusu veriyor ve size 2 tane grow token veriyor. Yani böylelikle toplam 6 tane token kazanmış oluyoruz bedavadan. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.